Amerika'nın taşı toprağı altın mı? Oraya geldiğimizde her türlü ne olsa yaparız ya abi ya, hallederiz ya bir şekilde diyor musunuz? O zaman bu video size gelsin isterseniz. Geldiğinizde çok da öyle olmadığını göreceksiniz. Çünkü hep diyorlar zaten Amerika eski Amerika değil. Evet, tabii ki birçok Avrupa ülkesine göre, Türkiye'ye göre, birçok Arap ülkesine göre belki iyi yanları var. Plus plus bir sürü özellikleri var. Ve ben kesinlikle buranın çok daha mantıklı olduğunu birçok videomda gösteriyorum, söylüyorum, anlatmaya çalışıyorum. Ama ne olursa olsun negatif yanları da var ya da bilinmesi gereken yanları var diyelim. Bunlar aslında Amerika'nın suçu değil de yanlış bilgilendirmenin suçları, yanlış bilgilendirmelerin hataları diyebilirim. Çok fazla uzatmadan konuya geçmek istiyorum. Bir yandan da bir etkinliğe gidiyorum şu anda yine. Dedim ki bu konuyu anlatmasam olmaz. Amerika'da dolarları ağaçtan mı topluyoruz? İsterseniz hızlıca konuya geçeyim. Şöyle biraz çevreyi göstererek anlatmak istiyorum. Bakın şu otobüs, görüyorsunuz school busları. Yani onlar her şey burada. Yanında gördüğünüz gibi stop işte sign'ı var ve onu açtığı zaman bir öğrenci indiği zaman sıkıyorsa yanından geçin hadi. Neyse, konumuz bu değil tabii ki. Hava çok kararmadan konuya girip anlatmak istiyorum size. Bazı yerlerde kendi yüzümü göstereceğim. Bazı yerlerde de böyle etrafı göstermek istiyorum size. Evet, ne diyorduk? Amerika eski Amerika değil. Ama neden böyle yansıtılıyor ya da işte zaten eskiden de zordu da biz mi yanlış biliyorduk acaba? Olay şu, kesinlikle ama kesinlikle her şeyi çok kolay olarak lanse eden bir sosyal medya var artık günümüzde. Yani gelin burada halledersiniz. İşte garsonluk yaptım, günde işte üç yüz dolar kazandım. Uber yaptım, işte bir gittim beş yüz dolar kazanıp geldim. Ya bunların hepsi olan şeyler bu arada. Yapılıyor evet. Ama sürekli düzenli hayatınızı kurabileceğiniz bir şey değil bu. Siz Türkiye'de işte kalifiye bir iş çalışırken bir yerde bir yöneticisiniz. İşte bir yerde bir doktor olabilirsiniz, işte avukat olabilirsiniz, muhasebeci olabilirsiniz. Ya buraya gelip de o şekilde tutunmak öyle kolay değil. Kendiniz de istemezsiniz zaten yani. Gelip burada işte Amerika'da garsonluk yapayım, aylık dört beş bin dolar anca denkleştireyim gibi. Yani öyle bir serüvene girmek için ülkede iştirilmez. Eğer gerçekten de Amerika'ya gelmek istiyorsanız kendi işinizde ya da kalifiye bir işle gelebilirsiniz. Bunların da yolları var. Ama genelde böyle internette işte bu tarz şeyleri paylaşanlar onu anlatmıyor. Diyor ki işte gelin şurada Uber yaparsınız. Ondan sonra pizza dağıtırsınız. Ondan sonra işte döner dağıtırsınız, geçinirsiniz. Evet, geçinirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama hayaliniz ve hayatınız bu olmamalı. Ve gerçekten de belli zamanlarda o işlerde çok iyi para var. Belli zamanlarda hiç para yok. Bazen hiç iş çıkmayabilir de yani.
Mesela ne oldu? Herkes tır şoförlüğünü önerdi. Dediler ki işte aylık yirmi bin otuz bin kazanıyorlarmış. Gidin sertifikalar alın. Ondan sonra işte ehliyetinizi değiştirin. Neyse tır şoför olun. Hatta kendi kamyonunuzu da alabilirsiniz. Küçük bir şekilde başlarsınız falan filan. Detayları falan konuşuruz yine sonra. Abi ne oldu? Bir kanunlar değişti. Bir şeyler oldu. Eğer işte green card'ınız yoksa, çalışma izniniz, şunuz buyunuz, her şeyiniz, bir sürü parametresi var. Onlar aktif değilse falan iptal dediler, yani yapamazlar. Ne oldu? Yani binlerce, on binlerce tır şoförü şu anda işsiz kaldı. O yüzden de bir şeye bağımlı kalmamak lazım bir. İkincisi de geçerli bir meslekten gitmek gerekiyor. O yüzden şu gördüğünüz ağaç var ya mesela bakın. Sonbahar da geldi bu arada zaten. Üzerine dolar yok. Gerçekten çok çalışmak lazım ve ben bunu Avrupa'dan gelen biri olarak söylüyorum. Yani Türkiye'den değil, Avrupa'dan gelen biri olarak söylüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle eğer çalışmazsanız Amerika'da niye homeless oluyor insanlar? Geçen bir röportajını gördüm. İşte soruyor işte evsiz birine. Niye evsiz oldun? Diyor ki işimi kaybettim diyor. Ve daha sonrasında her şeyi ödeyemedim işte ne bileyim arabanın leasingini, fatura şunları bunları ve evsiz kaldım diyor. Adam mecbur kalmış. Yani burası öyle bir yer, kapitalist bir yer. Mesela İngiltere'de arkadaşlarla görüşüyorum. Ee, yani evi aldınız diyelim işte krediyle falan. Sizi çıkartamıyor. Yani kredinizi ödeyemeseniz de bir sürü sigortalar var, bir sürü şeyler var. Sizi çıkartamıyor bir şekilde. Ve ondan dolayı da e, yani Almanya'da, İngiltere'de ne bileyim insanlar böyle e, sosyal bir şekilde daha güvende yaşayabiliyor. Amerika öyle değil. Amerika'da her şey para. Amerika'da aldığınız nefes de para, işte e, yürüdüğünüz yolda para, her şey için bir bedel ödemeniz gerekiyor. Bu arada şurada güzel bir video çekeceğim birazdan. O yüzden de bu konuyu toparlamak istiyorum ama hemen böyle kestirip atmayacağım tabii ki, yani güzel toparlayacağım. Konu da şu, Virginia'dayım şu anda. E, Wayne bölgesinde ve e, burada Cadılar Bayramı yürüyüşü yapılacak. Normalde pazar günü mü herhalde? Pazar günü sanırım Cadılar Bayramı. E, ama çarşamba gününden burada çok büyük bir yürüyüş bekleniyor. Yani her sene yapılıyormuş zaten. Ben de arabayı iki üç sokak arkaya bıraktım. E, bu yürüyüşü izleyeceğim. İnsanlar gelmişler burada. İşte kamp sandalyelerini, masalarını atıyorlar. Ailecek bütün mahalle, bütün şehir geliyor buraya ve izliyorlar. Bakalım o konuya sonra geçeceğiz. Asıl konumuza dönelim geri. Amerika'da gerçekten de e, eskisi kadar e, işte rahat bir hayat yok mu? Yoksa yapan yine yapıyor mu? Bu bir. Evet, yapan yine yapıyor. Ve kazanabilirsiniz de. Mesela e-ticaret çok zordur. Amazon çok zordur. Diyorlar ki Amazon'a koymuş abi adam diyor. Ondan sonra baksana diyor parfüm diyor üç bin tane satmış diyor. O otuz taneden çarpsan diyor üç bin kaç para eder? Ya tamam da adam onu yapınca kadar kim bilir ne paralar harcadı. Ne reklamlar yaptı, ne bütçeler harcadı. Sadece koyup da yayınlayıp da satmak diye bir şey yok. Etsy de aynı şekilde. Yani tişört koymuş adam abi. Baksana işte yirmi tane tişört koymuş. Tanesinden bir tane satmış. Paraya bak.
Ya tamam da adam neler neler yapmış arkasında. Kaç tane hesabı var adamın? Bir kişinin belki on tane hesabı var. Farklı farklı paralar harcıyor. Hadi bir tane ilan çıktım. Sonrasında işte e, ürünleri koydum, sattım falan. Bunlar eskiden olan şeylerdi gerçekten. Şu anda öyle bir rekabet var ki herkes ticarette burada. Yani Shopify dediğim bir şey var zaten. Gidiyor adam pat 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 üç aylık ücretsiz hesap açıyor falan böyle. Ee, gidiyor kurulumlarını yapıyor. Ne oldu? Satış gelmedi. Bize çok geliyor öyle müşteri ya. Dedi hesabımız var, satışımız. Abi sen marketing reklama para ayırmadın ki. Sen sadece normal siteyi yaptın, koydun. E, yani dükkanı açmışsın. E, şu arkada dükkan gibi düşün. Dükkanı açmışsın. E, ve müşteri bekliyorsun ama etrafında kimse bilmiyor ki seni. Sen kimsin, nesin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun, ne satıyorsun. Senin gibi on binlerce mağaza var orada. Ya o yüzden de öyle hadi giderim, onu yaparım, bunu yaparım değil. Planlı, programlı, gerekirse hatta sermayeli girmen gerekiyor o işe. Öyle sıfır maliyetle dijitalde şunları yaptım. <laughs> YouTube'da bir sürü var ya. Ya adam diyor ki işte hiç maliyetiniz olmasın, Canva'dan yapıp da nasıl satacağınızı öğretiyorum diyor. Ya yaparsın, ilanı da koyarsın. Ama işte Etsy'de, Amazon'da, işte ne bileyim diğerlerin hepsinde, bütün sitelerde hangi, nerede satıyorsun satın. Ya da Shopify'da kendi siteni de açabilirsin. Hangisi olursa olsun mutlaka ama mutlaka bak S E O çok önemli. İçine girdiğin kelimeler, anahtar kelimeler nereden seçiyorsun? Öyle ChatGPT'den sadece açıklama yaz, ondan sonra oraya koy falan. İnsanlar okumak istemiyor artık. Yani yapay zekalı bir yazıyı okumak istemiyor insanlar. Gerçekçi olmasını istiyor, anlıyor musun? O yüzden de yani ya gerçekten düzgün yazan biri bulacaksın ya da sadece ya normal yazma işini tamam yapay zeka yaptıracaksın ama kontrollerini değiştirmesini falan birine yaptıracaksın ve o şekilde çalışacaksın. Yani bu listingleri yapan insanlar var sırf. Ya adamların hayatları, para kazandığı şey şu: Amazon'a, Etsy'ye ürün girmek, onları düzenlemek. Yani konu biraz şaştı gibi ama para bu şekilde kazanıyor insanlar zaten. Yani değil mi? sekiz tane on tane mağaza açıyor. Farklı farklı cihazlardan açıyor. Bir sürü şeyler atlatıyor. Bunlardan sonrasında oradan bir gelir falan bekliyor. İşte bir restoran açarız, bir burgerci açarız, bir şey açarız. Ondan sonra Amerika'da yürür gideriz. Yani anlatmak istediğim şey bu. Bu imkansız. Planlı olmadığın sürece buraya geldikten sonra özellikle bir hayaliniz şey olmasın ya, ben giderim orada Uber yaparım olmasın. Uber yapın. Bu arada Uber yapanlara bir şey demiyorum. Yani gidin yemekte dağıtın, pizza dağıtın. Ondan sonra hatta o dilinizi bile geliştirebilir. Yani Uber yaparak böyle insanlarla konuşursunuz, muhabbet edersiniz. Yani etrafı öğrenirsiniz, şehri öğrenirsiniz. Yani bir aslında adaptasyon sürecini çok iyi atlatmış olabilirsiniz bu arada. Ama bir alanda uzmanlaşmanız lazım. Mesela Yani Amerika'nın en büyük pazarı ne biliyor musunuz? En büyük, bak en devasa büyük, böyle teknolojinin de önünde olabilen bir pazar ne biliyor musunuz? Real estate, emlak. Yani kesinlikle ve kesinlikle yani piyasanın çok büyük bir kısmı bu alandan yürüyor. Ve diyorsunuz ya elimi kolumu çarpsanız Türk emlakçıya rastlıyorum falan. Bazıları gerçekten böyle yapıyor. Ama yapılması gereken çok daha farklı şeyler var. Strateji olarak değişik şekilde ilerliyorlar. Yani Amerikalıya satmak yerine e, Türkiye'den yatırım yapmak isteyen insanlar daha başarılı. Yani Türkiye'den ya da dünyadan burada ev almak işte ya da iş yeri almak isteyen çok daha fazla insan var. Onlara yönelmeleri gerekiyor. Ya da emlakla ilgili çok çığır açan bir markada olabilirsiniz. Bunlardan birkaç kol var böyle. Bu emlakla ilgili size işte tiyolar ya da işte e, şu anda yol haritası verecek değilim, yatırım tavsiyesi değildir. Ama emlakla ilgili, real estate ile ilgili e, yani inanılmaz milyar dolarlık bir pazar var burada. Bununla ilgili bir proje geliştirebilirsiniz. Yazılımcı olabilirsin, marketingçi olabilirsin, pazarlamacı ya da ne bileyim e, yani hukukçu olabilirsin. Hangi alanda olursa ol. Bir şekilde real estate çevresinde bir şey geliştirirsen gerçekten de güzel ekmek yersin diye düşünüyorum. O yüzden geldiğin zaman ilk Uber yapmana bir şey demiyorum. Ama hala beş yıl, altı yıl geçmiş, yedi yıl geçmiş, sen hala Uber'le hayatımı sürdürür müyüm diyorsan bu çok çok yanlış. Çünkü o bahsettiğimiz e, yerler dolarların gezdiği, işte ağaçtan topladığımız dolarlar falan var. Hani Gora'da falan bir yer vardı. Ağaçtan sucuk topluyorlar falan. O şekilde <laughs> dolarların akmasını istiyorsan senin bir alanda uzmanlaşmış olman gerekiyor. Çünkü rekabet inanılmaz fazla burada. Yani bütün dünya buraya geliyor. Yani tamam şu an biraz daha e, politik sebeplerle bir şeylerle belki Çinliler, Hindistan'la falan durdurulmuş gibi gözükse de, işte biraz Orta Doğu durdurulmuş gibi gözükse de içeride o potansiyel var. İçeride insanlar gelmişler zaten buraya. Ve gelen insanlar iş yapan insanlar. Yani e, herkes rekabet altında. O yüzden de yani Amerika'da evet çok iyi paralar kazanabilirsin. Belki üç beş senede milyoner olabilirsin. Milyarder olabilirsin. Uçuk proje geliştirirsin. Yani çarptığın bir insan, işte kolunu dokunduğun bir insan belki e, ne bileyim bir milletvekilidir, parlamentoda bir şeydir. Yani seni biriyle tanıştıracağım der, yaptığın proje birini anlatır. Öyle bir yer burası yani. E, bu arada bu torpil demek anlamına gelmiyor sana. Network'ün ne anlamına geldiğini bilenler şu an izliyor bunu zaten. Gerçekten de projenin öyle bir yer anlatırlar ki abicim der yani işte bu ya aradığımız olay bu der mesela, tamam mı? Adam belki reklam işi istemiyor ama başka bir proje vardır aklında, onu anlatacaktır sana, onu yapacaksındır ve gerçekten çok iyi kazanç elde edeceksindir. Ondan sonra bir anda evin, araban, ondan sonra onlar önemli şeyler değil zaten. Yani bir şekilde alırsın. Evini, arabanı, her şeyi alabilirsin ama önemli olan iyi bir servet de elde edebilirsin. Yalnız bu Çok çok büyük bir azim gerektiriyor. Bir sonraki videoda şöyle bir şey çekeceğim zaten. Amerika'da nasıl sosyalleşilir diye. Burada nasıl arkadaş edinirsin? Nasıl işte uygulamalar falan var bir sürü bildiğiniz gibi. Nasıl etkinliklere gidersin? Kahvaltılar var, yemekler var. Al mesela şöyle bir etkinlik. Birazdan gideceğim değil mi çekeceğim diye. Cadılar Bayramı için millet başladı süslemeye, şey yapmaya falan. Bir saat sonra başlayacaktı ama biraz daha geri aldılar sanırım. Arkadaşlar çok fazla bekletmeyeyim. Bu şekilde biraz böyle yoğun, hızlı bir video oldu gibi. on dört on beş dakikada hızlı bir özet geçtim. Belki bilmiyorum on dakikada falan belki yayınlanmış olur bu video ama lafın çok da böyle evirip çevirmeden bütün samimiyetimle gerçekten de gördüğümü ettiğimi paylaşmak istedim. Bütün dünya ile ilgili aslında düşüncelerim bu şekilde. Avrupa'ya gitseniz de bence bu şekilde. Yani kimse Almanya'da, İngiltere'de para dağıtmıyor. Ama hedefiniz böyle olmalı ve araştırın ya, çalışın yani yaparsınız çünkü. Ve araştırdığınızda da sizden gerçekten yerin altında bir o kadar olduğunu göreceksiniz. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bu arada kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.